Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Kariyer Yönetimi Uygulama ve Araştırma Merkezi, öğrencilerimizin ve mezunlarımızın kariyer planlamasına, kişisel ve mesleki gelişimlerine destek sunmaktadır. Merkezimiz, bireysel kariyer danışmanlığı, staj ve iş bulma desteği, eğitim programları, mülakat ve CV hazırlama atölyeleri ile öğrencilerimizi iş dünyasıyla buluşturan etkinlikler düzenlemektedir. Amacımız, öğrencilerimizin mezuniyet sonrası iş yaşamına daha bilinçli ve donanımlı bireyler olarak katılmalarını sağlamak ve onları sektörün ihtiyaç duyduğu niteliklerle donatmaktır. Kariyer Yönetimi, Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak öğrencilerimizin potansiyellerini keşfetmelerine ve yeteneklerini geliştirmelerine olanak sağlayarak iş dünyasında fark yaratmaları için bilgi ve rehberlik hizmetleri sunmaya devam ediyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan ve web sitemizden takip edebilirsiniz.